Çıkıyoruz buradan, bu demir kuyusundan, nasıl çıkarsa kılıç kınından, çıkıyoruz bu yedi kat duvardan, basarak engereklerin, çiyanların kafasına, yararak süper NATO çemberini. yüz elli yıl önce başlamıştı cengimiz. Armalıydı atlarımızın koşumları, vuruluydu atlarımızsa Orhon kayasına. Nasıl çıktıysak yedi düvel kuşatmasından, erittik bugün de Gladio demirini, kara barut ezerek dişlerimizin arasında. Kapılarımızın kırıldığı günlerde, isyan sütüne yürüyordu incirlerin uçlarına. Tekel direnişi de sürüyordu Cevizli'de. Sermiştik yol haritasını dizlerimizin üzerine. Birlikte uzanalım diye kurtuluş mavzerine. Çıkıyoruz buradan, can sunup can bularak, şimşeğe dönüşsün diye yazılı taşlar, dile gelip konuşsun diye bin yılın kemikleri. Kanat açıyoruz şimdi çelik bozkıra doğru, gücünü hatırlasın diye uluca burçlar. Uğurlamıştı bizi kendi yoldaşlarımız. Kucaklarında taflan dalları ve yağmurlu bayraklar. Uğurlamışlardı savaşçılarını sade bir törenle. Sarsmıştı Lodos'un öfkesi uykulu gövdeyi. Çıkış yoluna doğru esmişti doğu rüzgarıysa. Çıkıyoruz buradan, çıkar gibi su kayadan. Çıkıyoruz, koynumuzda destan yaprakları, alnımız çoban yıldızından ışık sağarak, ellerimizde ağır buğday başakları, türkülerimizi ve kitaplarımızı yanımıza alarak. Yola çıktığımız gün evine dönenler olmuştu. Hatta geçmişti bazıları düşman tarafına. Arsız ve yetersiz ve yüreksizdiler. Yazdırmışlardı adlarını Soros'un nüfusuna.
Eteğini toplayıp kenara çekildi bugün bazı dostlarsa. Çıkıyoruz buradan, bu uğursuz mezradan. Çıkar gibi kızgın kargı ocaktan. Mutlu uçsun diye parra kuşları, Asiller Ovası'nın daha yükseğe çıksın diye Toros kartalları, ölüm fermanına mührümüzü basarak geçiyoruz düşman saflarının arasından. Nasıl geçerse tırpan çayırdan, süt kesilmesin diye, düş bitmesin diye, ey Türkiye, ey yiğitler semenderi, oğulların, güneşin oğulları, kızların, göğün kızları, çıkıyoruz buradan, yumruklarımızı kanatarak.